Dünyamızın dört kahramanı. Karıncalar. 12 binin üzerinde karınca türü bilim insanları tarafından keşfedildi ve ekosistem dengesinin temel taşlarını kaldırdıkları ifade edildi. Karıncalar toprak altında tüneller kazarken elementlerin ayrışmasında büyük rol oynar. Bu aktivite bitki örtüsünün oluşumu için çok önemlidir. Bizim pek hoşumuza gitmeyen sinek, pire ve larvalar karıncalar için iyi birer menüdür. Bu beslenme tarzları bizi ölümcül parazitlerden korurken, sinek ve benzeri popülasyonlarını da kontrol altına alır. Kurbağalar. Biyoindikatör türlerden biri olan kurbağalar, ekosistem sağlığı konusunda dikkate alınması gereken kırmızı bir alarm gibidir. Yağlı derisi, kirlilik oranına göre renk değiştirebildiğinden bilim insanlarının bir numaralı referanslarıdırlar. Termitler. Evleri ve yaşam alanlarımızı işgal etmeleri yüzünden şikayetçi olduğumuz termitler aslında çok yararlıdır. Beyaz karınca olarak da bilinen bu canlıların tahtadan çok hoşlandıklarını unutmamak lazım. Termitler ölü organik maddeler ve bitki döküntüleriyle beslenen canlılardır ve kimyasal elementlerin döngüsünde hayati rol üstlenirler. Sahip oldukları mide sayesinde öteki canlılar tarafından sindirilemeyen selülozu doğadan silip süpürürler. Yarasalar. Tehdit etmedikçe zarar değil, fayda sağlayan bu canlılar tükettikleri milyonlarca böcekle beslenerek böcek popülasyonunu kontrol altında tutarlar. Çiftçilerin müteşekkir olması gereken yarasalar her yıl tonlarca mahsul kurtarır. Tropik ve çöl ekosistemlerinde diğer türlerin hayatta kalmasına yardım ederken avokado, incir, ceviz gibi meyvelerin yetişmesine ve ormanın ekolojik işlevini yürütmesine de katkı sağlarlar. En özgün kısa belgesel videoları youtube.com/kenankesmez.com'da.